Evet. Bugün yine evet. Herkese selamlar, saygılar. Bugün size tarihin en korkulu olayı olan, hatta belki de bugüne kadar bilinmeyen bir olayı anlatacağım. Hatta korku hikayelerinin en iyisi diyebiliriz. Bugün size Granny'nin gerçek veya korkunç hikayesini anlatacağım. Başlıyoruz. Yıllar yıllar önceydi. Granny bir tane kasabada yaşardı. Babası çok fakirdi. Geçin, bir türlü geçimlerini sağlayamıyordu. O yüzden Granny ve ailesi çok fakirdi. Ve onları sürekli peşini bırakmayan bir tane çete vardı. Çete vardı. Ve onları bir türlü bırakmakta. <laughs> Ve bir gün çete liderinin sabrı taşar ve onları ve onları öldürmeye gider. Der veya kapıyı kaba bir şekilde açar veya der ki evet, şunu şöyle konuşur. Paralar nerede der. Babası da şu çekmeceyi işaret eder. Hemen çekmeceye gider. O çek, çete lideri çekmeceye gider. Yani çete liderinin kafasına beyzbol sopasıyla vurur. Bunu gören çete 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 liderleri liderlerinin öldüğünü görenler ilk önce te, liderlerine bakar. Liderlerinin kafası kanlar içinde yerde yatan, yatan cesedini görünce çok kızar veya anne ve babasını öldürür. Granny henüz küçük bir kız olduğu için hemen kaçar ve kaçtıktan sonra da ve kaçtıktan sonra artık Granny resmen artık onlardan bayağı bayağı uzaklaşmış. Artık çete onları onu kovalamıyordu. Granny New York şehrindeki bir evin önünde uyuyakaldı ve uyuyakalırken <clears throat> buranın ünlü bir New York olduğunu bilmiyordu. Veya oradaki evde New York'un en en iyi ressamı olan Charlie'nin evinin olduğunu bilmiyordu. Charlie ünlü bir ressamdı ve misafirperver olmayı severdi. Granny'yi görünce onu ilk önce uyandırır veya Granny onun olanların hepsini anlatır veya ona, <clears throat> ona karısıyla beraber bakarlar. Ki tabii ki de bu o kadar da uzun bir hikaye olmaz. <clears throat> Yanlarına Kresu.